Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün tekrar bir algoritma sorusunu beraber çözeceğiz sizle LeetCode'dan. Bugünkü sorumuz 26. soru. Sorumuz şu. Bize bir dizi veriyorlar. Nums zaten parametremiz gördüğünüz gibi örnek soruda nums verilmiş. Biz bu nums dizisinden tekrarlanan elemanları sileceğiz. Yani şöyle mesela şuraya gelelim örneklere direkt. 0 0 1 1 1 2 2 3 3 4 diye bir dizi var. Yeni dizim 0 1 2 3 4. Tabi şurada nums'ın ilk 5 hanesini güncelledikten sonra kalan 4 hanede ne olduğu bizim için çok önemli değil. Yani genel olarak zaten LeetCode'daki soruları çözerken hep öyle. Özellikle dizi sorularında şuradaki dizi üzerinden değişiklik yapıyorsun. Bu zaten kontrol ederken şurada judge bölümü var. Yani nasıl yargılıyor. Öyle bir bölüm var. Orada beklenen numaralarla eşleşiyor mu bizim ilk 5 hanemiz mesela bu örnekte onu kontrol edecek. Şurada ne oldu bizim için çok önemli değil. Şuradaki 4 tane de ne oldu bizim için çok önemli değil. Bize zaten çözerken böyle çözeceğiz soruyu. Şimdi ben burada iki tane integer değer oluşturdum. Bunları niye oluşturdum? Çünkü bir saniye şu. Çünkü bir değere tek ihtiyacım olacak. Burada i benim dizimi dolaşırken ki her bir elemanımın indeksi olacak. Yani sürekli dizi boyutundan küçük olmalı. Pardon, şöyle i'yi büyük yapacağız. Evet. Yani benim i dizi boyutundan küçük olduğu sürece buraya gireceğim. Nasıl yapacağım? Hemen şuradan bir örnek alalım. Size nasıl düşündüğümü anlatayım. Evet, aldık mı? Tamam. Şöyle. Şimdi gördüğünüz gibi şurada 3 tane 1 değeri var. Şurada 2 tane 2 değeri var. 2 tane 0 var. Bir tane tek 4 var. Burada ben diyorum ki aldığım i değerinin bir sonraki elemanı, yani şu mesela i'nin şurada olduğunu düşünelim. Tekrar ediyorsa zaten bir de sıralanmış bunlar. Yani sıfırdan sonra burada 2 gelme gibi bir durum yok. Küçükten büyüğe sıralanmış zaten şurada non-decreasing order diyor. Dikkat ederseniz. Burada Yapacağımız işlem şurada sıralanmış ya. Bir sonraki, yani i'inci indeksin bir sonraki değere eşit mi? Eşitse bunu bitirmem lazım. Yani şöyle mesela 3 tane bir değeri var. 3 tane bir değerini dolaşacağım, dolaşacağım, dolaşacağım. Tekrar etmedi. Yani şu değerimin bu değere eşit olmadığı yerde yeni güncel nums'taki indeksi güncelleyeceğim. Yani anlatınca çok olmuyor. Hemen şuraya bir çizeyim. Olay şu. Böyle şöyle alayım. Nums'ın i'ninci değeri eşit eşit nums'taki i artı 1 ise buraya gel i'yi 1 arttır. Yani bunu bir bitir. Şu sıfırları bitirdim mesela 0 i de şu an girdiğimizi düşünelim. Girdik. Buradayız. 0 nums i artı 1 şu. Nums i artı 1 eşit mi? Eşit. Gir i 1 artı i artı burada. I artı 1 şurada yani. Ve burası da i oldu. Şöyle. Evet. Artık i burası i artı 1 de şurada. Tamam. Evet. Bu dizi bittiği zaman, yani şunu bitirdiği zaman i'yi artık son eleman almış olacağım. Mesela burası da 0 olmuş olsa bir kere daha eşit olduğu için indeksi 1 artıracak. Şurası i olacak. I artı 1 şöyle şuraya gelmiş olacak. Yani sıfırları bitirecek ve benim aslında son elemanım, yani son i değerim artık tekrarlanan elemanın sonuna gelmiş olacak. Yani mesela şurada tekrar eden sıfıra geçmiş oldum ve son sıfırdayım. Bunlarda da son 1'de olacağım, son 2'de olacağım, son 3'te olacağım. Ve burada olduktan sonra indeksimi sıfırdan başlatıyorum ya. Nums'ımın indeksini şuradaki tekrar et bir sonraki elemanı aynı olmadığını bildiğim zaman, tekrar etmediğini bildiğim zaman güncelleyeceğim. Şurada tekrar bir arttıracağım tabi. Başka bir şey var mıydı? Yoktu galiba. Sonra şurada hemen bir indekste. Evet, bir run edeyim bakalım.
Index was out. Evet. Diyor ki index was out of the bound. Yani mesela şurada düşünelim. 2, bunu da bir sileyim. Şu, evet. 2, 5, 7, 9, 10 eleman var. 10 eleman varken 10. eleman için girdiğinde tekrar i artı 1'e gitmek çalışıyorum. Aslında tekrar 11'e gitmek çalışıyorum gibi bir şey. Öyle bir eleman da yok. O yüzden aslında burada bir koşulumuz daha gerekiyor. İkinci eleman i artı 1'e eşitken ve aynı zamanda benim nums'ımın length'i eksi 1'i i küçüktür nums length eksi 1 olacak şekilde. Şöyle mesela şuranın 10 eleman olduğunu düşünelim. 10 eksi 1 9 olduğu zaman şuradan 10'u da görebilir. 11'e gitmeye artık çalışamaz. Evet. Ben de gerekiyor aslında. Şimdi çalışması lazım. Wrong password. Perfect. Aa, evet. Şimdi şurada geldik. İkisini kıyasladık. Değil mi? Bu i, bu i artı 1. Eşit olduğu için geçtik. Ve artık i burada. Geldi bir daha i ve 0 ve 1 eşit değil. O zaman tamam. Artık 0'ı alabilirim. 0'a geldim. Nums'ımın 0. indeksine daha ilk değerim çünkü. Attım. İ'yi 1 arttırdım ama şurada indeksi arttırmadım. İndeksi de 1 arttırmam lazım. Ki yani nums'ı güncelliyorum aslında. Şuraya bir pointer kuruyorum. Kurduğum pointer index. Onu ben burada tutuyorum. Şuradaki işlemi yapıyorum ve artık tekrar etmediğini bildiğim zaman değeri gelip şu pointer'ımı atayıp şunu bir arttırıyorum. Bir artırıyorum. Bu şekilde aslında nums'ı güncellemiş oluyorum. Yani nums'ı güncelleyen bir indeks değerim var. Bu indeks değerimi her yeni değer eklediğimde bir arttırıyorum. Yalnız şimdi çalışmazsa kurmaz. Heh, tamam, güzel. Acaba dedim başka bir şey daha mı vardı, unuttum. Tamam, bu soru bu kadar. Hemen şimdi bir video daha çekeceğim arkadaşlar. Da şöyle şurada. Bence onu da bir siz bir sonraki videoya da bir bakabilirsiniz. O da şurada mesela.
Tekrar eden elemanları almazken tek bir kere alırken orada da iki kere maksimum alabiliyoruz. Üçüncü kere varsa almıyoruz. Yani mesela şurada 3 tane bir var ya. Şöyle alıyoruz gibi. Tam evet. Şöyle oluyor gibi. Yani iki kere varsa okey. Duplicate oluyorsa okey. Ama üç kere olmasın gibi bir şey. Evet. O soruya da bakmayı unutmayın. O da buna bayağı benzer. Umarım keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalı takip ederek de daha sonraki içeriklerden haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere.